İşimiz nazardan,
kapımızdan körden uzak olsun.
Hayırlı cumalar.
Hayat hesapla değil nasiple yaşanır. Hayırlı cumalar.
Bizimle konuşamayan bizden konuşuyor. Hayırlı cumalar.
Zor geliyorsa yaşam, Rabbine sığınacaksın paşam. Hayırlı cumalar.
Bizim başımız sadece secdede eğilir. Hayırlı cumalar.
Biz insanları yarı yolda değil, hak ettiği yerde bıraktık. Hayırlı cumalar.
Hayat hesapla değil nasiple yaşanır. Hayırlı cumalar.
Biz ne Hint kumaşları gördük, hepsi toz bezi oldu. Hayırlı cumalar.
Psikoloji her zaman düzelir. Allah karaktere zeval vermesin.
Hayırlı cumalar.
Cumalar.
Dua ederken konu konuyu açıyor. Hayırlı cumalar.
Bazıları dizi izler, bazıları da bizi izler. Hayırlı cumalar.
İsteyen çaresini, istemeyen bahanesini bulur. Hayırlı cumalar.
Esiyorsanız yağın, yağmayacaksanız gürültü yapmayın. Hayırlı cumalar.
Ne halim varsa göreyim dedim. Baktım her halim müthiş. Hayırlı cumalar.
Havanın sislisinden, insanın sislisinden uzak durun. Hayırlı cumalar.
Keyfim bana kalsın, kahyası da arkamdan dümen çevirenlere. Hayırlı cumalar.
Eşekten yarış atı olmaz ama siz yine koşun. Spor olsun. Hayırlı cumalar.